Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Canlar nasılsınız? İyi misiniz? Herkese hayırlı cumalar dilerim. Cumanız mübarek olsun. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum canlarım. Bizler de çok şükür bu halimize hamdolsun. Gene mutfaktayım canlar. Tavuğu güzel ben tavuk göğsünü yıkadım. Doğradım, yıkadım. Süzdürdüm şöyle saç kavurma için. Yani saç kavurma ben yaparım ya sürekli. Ee, domates, biraz acı biber, biraz yeşil biber. Ondan sonra bir şeyler işte mısır da koyabilirsiniz ama ben koymuyorum. Saç kavurma ama tavuktan ve maalesef tavada. Ablam bayda niye yaktım şimdi ben de bilmiyorum gerçekten. Şöyle canlar azıcık da pilav yapacağım. Bunu bugün Efe istedi. Çoktandır tavuk işi yoktu. Dün ben ıspanaklı börek açtım. Ee, bir de semizotu yemeği yaptım. Bahçemden semizotu aldım. Ee, ıspanaklı böreği de yalan olmasın pazıdan yaptım. Şöyle bir avuç da semizotu koydum ona. Tabii ki fark etmediler. Fark etseler yemezdiler onu. Eşim yemezdi yani. Efe zaten ıspanaklı börek yemiyor. Ona biliyorsunuz bir kenarına peynirli yaparım. Bugün de dedim saat şu anda canlar. Bugün cuma dediğim gibi on biri çeyrek geçiyor. Zeynep yüzmede, Efe de okulda. Babaları da işte. Ben de şurada akşam kapının önünde çay içtiydik. Ay, komşularla. Onları yanımda yıkadım. Öbürlerini makineye koydum. Buradan o yana duruyor. Buraya işte azıcık topladım. Dedim yemeklerimi koyayım üstüne. Çocukları alma saatine kadar dedim. Ne kadar bir şey yaparsam, yapabilirsem. Şöyle malzemelerini ayarlayacağım şimdi canlar. Ee, topluluğumda dün yazı paylaştıydım. Bilmiyorum gördünüz mü onu. Eğer yüzüm gözüm şişse de e, kusura bakmayın. Hepinizden özür dilerim. Yani böyle e, suratla çıkmak istemezdim karşınıza ama yüzüm gözüm bugün biraz şişmiş. Ben de farkındayım. Kamerayı açınca gördüm. Dün topluluğumda paylaştım. Bir gün önceki videomda da demiştim size. Siz zaten benim gönlü güzel takipçilerim biliyorlar benim babamın Türkiye'de hasta olduğunu. Ee, ne yaparım haberim de yok vallahi. Hangisini yıkayırım, hangisini yıkamayırım bilmiyorum. Topluluğumda da paylaştım ki canlarım dua edin babamı hastaneye kaldırdılar diye. Ee, bir yazı paylaştım. Edenlerden Allah hepinizden razı olsun. Size çok teşekkür ederim. Ama e, buranın gene her zamanki gibi bir bölümü var. Bu maalesef bu YouTube'un her zaman söylediğim gibi Bir vicdansız kesimi var. İşte kaydettim canlar. seksen yedi tane yorum sildim akşamki videomda. Ee, bu yüzden de işte engellediğim insanlar olduğu sürece bu kanal böyle yükselmiyor pek fazla, yani hızlı yükselmiyor. Ben razıyım da. Ondan sonra neymiş mevzu canlar? Mevzuyu söyleyeyim size. Yani bu bayram günü ben bir şey demek istemiyorum ama ne bileyim ben, siz kend, ben size söyleyeyim, ben yorum yapmayayım, yazılanları söyleyeyim. Siz bana ne yorum yaparsınız, bunlara ne denir diye e, yorumlara yazın. Ben sizin yorumlarınızı okuyayım bu sefer. Her şey tersine gitsin bu videoda. Ben oraya neden babam hastaneye yattı demişim. Ee, oraya yazana kadar yani Alm-, aç Almancılar bak. Aç Almancılar bir bilet alıp gidememişiz. Biz çalışıyormuşuk, işe gidiyormuşuk, paramız varmış, evimiz varmış. Çok şükür Allah, evet var. Ben kimseden burada para istemedim. Ben sadece size her zaman söyledim. Ben değil, bütün YouTuber'lar için konuştu çünkü. Ee, kanalımıza abone olmak ücretsiz, yorum yapmak ücretsiz. Bunlar da sizden bir e, zararınız yok. İlk bir saat videomu beğenip izlerseniz çok memnun olurum. Sizden rica ettim. Kimseyi de zorunlu veya bağımlı yapmadım. Ee, zorla alıp da videolarımı da izletmedim. Beğenmiyorsan izlemezsin. O bana yorum yazanlara diyorum. Onlar kendilerini biliyorlar. Bu bir. İkincisi, aç Almancılar derken biz çoğu insan gibi Almancıyız ama evet adımızı Almancı taktık. Biz zaten Türkiye'de diyoruz ya gurbetçi, burada Almancı. Ee, yere göğe sığdıramadığımız olsun. İnşallah uyanki dünyamız güzel olur. Herkes kalbinin ekmeğini yermiş bu arada. Bunu da söyleyeyim. Umarım anlamışsındır. Ben birazcık olsa da e, o yazanlarla ilgili birkaç bilgiye sahibim çünkü. O yüzden böyle biraz rahat konuşuyorum. Ee, buraya demiş yazana kadar e, bilet alıp da annenin babanın yanına gitseydin işte. Şimdi benim babam, siz bil, ben her dakikada babamı videoda konuşamam. Çünkü onu da istemiyorsunuz. Olmay, olmaz. Ee, onu da istemeyenler var. Filiz işte her dakika babanın hastalığını mı dinleyeceğiz gibisinden. Tamam, haklısınız. Kimse her, her gün burada hastalık konuşulmaz.
Şimdi ben mutfağa girerim, senin yaptığın yemeği herkes yapar. Ee, bahçeye girerim, o onlara söylüyorum bak, benim kendi takipçilerim asla üstüne alınmasınlar. Onlar zaten kendilerini biliyorlar. Bahçeye gidiyorum. Almanya gibi yerde bahçe yapaysın. İşte sanki gidip alamaysın. Bak şimdi ne saçma sapan yorumlar bak. E, yemek yaparım. Şey, senin yaptığın yemeği herkes yapar. Sanki sen yemek programısın deniliyor. Ondan sonra arabada giderken sohbet ediyorum. Biz seni arabada giderken mi dinleyecek? Bıktık gibisinden. Bak şimdi. Ondan sonra e, babamı konuşuyorum. Konuşana kadar al bir bilet de git. E, sizin demiş hepiniz aynısınız demiş. Aç Almancılar. Yani yurt dışındakilere söylüyor herkese. E, bana özel gelen bir yorum değil. Almancılar acaba ben de madem ki sen Almancılar için konuştun, benim adıma konuşmadın. Eğer benim adıma konuşsaydın e, ben bu yorumu da sana yapmaya layık görmedim. Yani ağzımı açıp da sana gerçekten çok yorgun ve üzgünüm. E, ya hepten sinirimi senden çıkarırım ya da susarım. Ben susmayı tercih ederim gene. Ama herkese dediğin için ben de sana şimdi söyleyeyim. Genel genel konuşayım. Acaba hiç bakar mısınız? Ee, Türkiye'de yaşayıp Almancılara laf veya hakaret edenlerde, edenlere söylüyorum bunu. Kesinlikle her, herkesin benim için aynı değil. Bunu baştan belirteyim. Her zaman diyorum, benim bütün sülalem de Türkiye'de. Herkes için geçerli değil. O burada bizim, biz gurbetçilere e, söylenen kelimelerle ilgili ben şu anda konuşuyorum. Kim söylüyorsa onlar üstüne alınsınlar. Acaba gurbetçiler olmazsa siz ne yaparsınız çok merak ediyorum. Biz burada sene boyu çalışıyoruz. Sizi kalkındırıyoruz. Daha ne arıyorsunuz yani? Yemeğinizi yiyoruz paramızla. Ondan sonra cime ee, bizden faydalananlar oluyor. O bizi istemedikleri halde. Ee, nasıl diyeyim size? Dövizine yatırım oluyor, altınına yatırım oluyor, restorantına yatırım oluyor, parkına yatırım oluyor, borsasına yatırım oluyor. Her şeysine yatırım oluyor. Gene oluyoruz biz aç Almancılar. Acaba aç siz mi biz mi? Siz mi bir şey beğenmiyorsunuz biz mi? Siz, siz mi iş ayrımı yapıyorsunuz biz mi? O yap, yapanlar. Bak şimdi sakın bana yazmayın ki Filiz ben de Türkiye'de duruyorum da bana da hakaret ettin. Kesinlikle etmiyorum. Ben bana yazanlardan bahsediyorum. Herkes her yerde yaşayabilir. Bu Allah'ın kaderi, takdiri. Herkes yerinde mutlu olsun. Şimdi bizim neremiz olmazsa, yani neyimiz olmazsa sizden istedik veya geldik gittik. Biz bir sene gelmedik mi Türkiye'ye? Vallahi ekonomimiz alt üst olur. Siz kendiniz düşünün yani.
Gerçekten bak. Araba kiralama olsun, yeme dediğim gibi olsun, yaylaları olsun, restoranları olsun, otelleri olsun. Otelin bir kişisi iki bin liraysa yedinci sekizinci ayda on bin on beş bin lira. O zaman niye böyle yapıyorsunuz? Burada kim art niyetli? He? Kimler art niyetli? Bir söyleyin bakalım. Kim kimden acaba besleniyor? Gurbetçiler mi Türkiye'dekilerden besleniyor yoksa Türkiye'dekiler mi gurbetçilerden besleniyor? İşte o kadar beyinsizsiniz ki bunu bile algılamayacak kadar e, küçük beyine sahipsiniz. Gerçekten. Benim çocuklarım okulda, benim eşim işte, ben çalıştığımı sizler biliyorsunuz. O yazanlara bunu söylüyorum. Hangi akılla, hangi mantıkla acaba al bilet de bin uçağa gel diyorsunuz bana. Ha benim babacığım, ben her saniye bakın. Telefonun birinden çekim yaparım, biri yanımda. Ev telefonu da kenarda. Her dakika, her saniye ben onlarla, abamlarla konuşuyorum. Hepsinden. Ayşe abamla da, Melek abamla da, Melike abamla da, annemle de. Bak bugün saat on bir, biz yedi sekiz kere konuştuk. Bundan haberiniz var mı sizin? Yok. Ben her kanal gibi her özelimi burada paylaşmadığım için mi bu kadar üstüme geliyorsunuz? Ama ben sizi hiç takmayırım ki. Ben pes etmem. Ben güçlüyüm, güçlü. Benim çünkü Allah'ım yanımda. Ama Almancılara laf edecek kadar da e, kişilik, yani kişiliksizsiniz yani. Söyleyeyim. Bana kendi ağzından dedi adam ki, bana kendi ağzından dedim bu yufkanın fiyatı ne kadar? Bak Trabzon benim memleketim. Ben savunmuyorum ki. Ben gördüğümü söylüyorum. Dedim ki yufka ne kadar dedim, bunu size gene anlatmıştım. Bak buna azıcık sıcak su dökeyim, durun canlar. Dedi ki işte paketi diyelim yüz, yüz T L. dört tane mi beş tane mi ne vardı paketinde? Galiba bu dedim ben geçen sene izindeydi. Dedim ki çünkü o yufkacıyı bana önerdiydiler. Dedim abi dedim şey Kemeraltı'nda yufkacı. Ben oradan o adamı gördüm mü geçerken nefret ediyorum vallahi. Oradan başka yol olsa oradan geçeceğim. Ki bana bedava verse beni o yufka zehirler, ben onu almam. Ondan sonra cime şey yüz T L dedi. Dedim ki abi dedim ama dedim ben dedim uzağa getireceğim bunları. Bak yurt dışı da demedim. Bak yurt dışından geldik demeye korkarız memleketimizde. Böyle bir terbiyesizlik olabilir mi ya? Çünkü hemen bizi hemen böyle şeyi poşetlemeye kalkayla bizi. Niye? Biz de sizin gibi çalışıp kazanıyoruz. Bize buradan gökten yağmayı. Bakın gözlerimi ben açamayırım. Sabahın kaçından beri ben işteyim. Ben bilmiyorum mi? Her zaman söylüyorum size. Benim gibi kaç kişi var burada? Siz çocuklarınızın yanında kahve, kahvenizi, çayınızı, şekerinizi yerken, kocalarınızla sohbet ederken biz sabaha kadar kocalarımız gecece işte, bizler işte, çocuklarımız kreşti. Anasız babasız duruyor oralarda. Milletin çocukları. Ben kendim için şu anda konuşmuyorum. Burada gördüğümü ben konuşuyorum.
Ondan sonra da konuş, konuşuyorsunuz. Adama dedim, dedi ki, dedim abi dedim beş altı paket alacağım dedim ama dedim aralarına kağıt koyuluyormuş yufkanın. Burada hediye vereceğim yani. Arkadaşlara dedim birer paket başka şeylerin yanına et koyarım. Dedi ki sen dedi şey misin, yurt dışından geldin daha dedi. Ses etmedim. Yurt dışından dedi gelenlere dedi yüz ise yüz elli dedi. Dedim niye? Ya ben öyle satarım dedi. Paketliyorum dedi. Dedim öyle mi? Yani yoldan geçen Trabzon'da herhangi birisine yüz lira, ben yurt dışından geldim diye bana yüz elli lira öyle mi? Kalsın sana dedim. Ben senin gibi de kişiliksiz adi bir insan görmedim dedim. Bunlar sağ kalsın. Asla. Kalırsa kalsın dedi. Az aşağı gittim dedi ki bacım bacım Erdoğan yanımda değil. Bacım Erdoğan orada benden ama daha aşağıki tarafta Erdoğan konuyu anlamadı. Ben ona sonradan anlattım. İyi ki de yanımda değildi yani. Bacım bacım dedi gel gel dedi vereyim sana dedi. Dedim sakın bana bir daha bacım deme yürü git. Sen ne, nasıl bir insansın sen? Yani bir de bana kızarak yani mesela bunu şakada söyleyebilir, onu da, onu da anlarım. Ama bak benim kendi memleketim için de ben konuşuyorum. Ben ayrımcılık yapmıyorum. Ben insan savunmuyorum. Sizin her şeyi, her şeyinizde biz katkıda bulunuyoruz. Daha ne istiyorsunuz ya? Ekmeğimizde gözümüz var. Durduğumuz yerde gözümüz var. El memleketinde duruyoruz. Uşağımızda gözümüz var. Eşimizde gözümüz var. Bir dilim ekmeğimizde gözümüz var. Bu yazanlar için söylüyorum ben. Her zaman aynı şeyleri yazıyorsunuz. Hayırdır? Acaba burada bir gün durur musunuz? Binin gidin diyorsunuz babama. Siz benim çaktığım burada çeker misiniz acaba? Ha? Ben sizi dinleyip de mi babama anama gideceğim geleceğim? Gittim mi de ne oldu? Geçen sene gittim ne oldu? Gene yüz bin tane saydınız. Her dakika babasının yanına geliyor. Benim eşim var başımda. Eşim her yaptığımdan, her attığım adamda, adımdan haberi var. Benim eşim varken kimseye laf düşmez. Hiç kimseye laf düşmez. Ben bekar kız değilim ki sizin ağzınızdan hareket edeceğim. Benim çoluğumu, benim oğlum benim boyumu geçti. Siz yani konuşurken bir kere beni boş verin, ayıptır. Düşünün de konuşun yani. Düşünün konuşun. Anladınız mı? Bakalım, bakın bakalım ha bu laf nereye gidiyor yani. Biz atayırık bir konuşuk ama ya beni de boş verin. Ama siz bu kadar kişiliksizsiniz işte. O yüzden size böyle şeyler ayıp gelmiyor demek ki. Gerçekten ayıp gelmiyor demek ki. Devam edin.
İşte şey, e, babanın yanına bin git. Benim babamın yanına binilecek gidilecek durumu olsa, o kadar o kadar ki kötü olsa, ha ben seni de yorumu anda adam yerine koymam senin yorumun kendin gibinde. Okumam bile onu. Değer vermem yani. Biner zaten giderim. Benim kendi aklım fikrim var Allah'a çok şükür. Yani Esed'den o dediğim gibi on yedi on sekiz yaşında değilim. Ha burada üç sene sonra ben de kırk yaşında olacağım. otuz yediden gidiyorum yani. Hem de benim aklım da o kadar herkesinkine de benzemez. O kadar kuş kafalı bir adam da değilim. Benim yanımda beraber yaşadığım insan, eşim beni görüyor, o da konuşuyor, haber alıyor onlardan. Ben demeden o beni yollar zaten. Zaten sizin biz böyle e, ailem diyaloglu, e, güzel, maşallah şükür olduğu için zaten o kötü konuşanlar çekemedikleri için bunu yazarlar. Ah da ama bu kanalda olsa bir dövüş, bir kavga, bir dedikodu, onun bunun hakkında konuşma. Nasıl seversiniz onları? Alttan alttan onları izlemeyi nasıl seversiniz? İzlenen kanallara bakın da bakın, izlenen kanallara. Yorumlarına daha doğrusu bakın da bakın nasıl kanallar. Çoğu, hepsi değil ama. Ama aradığınızı bu kanalda bulamayacağınız. Benim beş bin de izlense, bin de izlense, hiç izlenmese de benim kişiliğim bu. Benim bir ev hayatım. Her zaman söylüyorum. Bana özelden bile yazanlar var ki Filizciğim, e, ben senin bir ablan sayılırım. E, Instagram üzerinden tabi. Böyle yaparsan seni çok seviyorum ama izlenmelerin çok olsun diye dedikodu yapman lazım. Hiç görüldü bile yapmıyorum o mesajı yani. Beni gerçekten bağlamay. Böyle insanlar da var ha. Gördüğünüz gibi gerçekten böyle insanlar da var. Söylerim size bak. Ben sizden ne istedim babam için? Bir tek dua istedim. Onu da yapanlar yaptılar zaten. Yaparlar da Allah razı olsun. Gerisi e, diğer kısım benim için hiç önemli, önemli değil. Evet babacığım hastanede yatay. Kızlardan Allah razı olsun. Kalıyla yanında. Şu anda Melek abamla annem babamın yanında. Akşam Melike abam yanındaydı. Bu akşam herhalde Ayşe abam kalacak. Dün iki üç gündür bana dedim size de canlar. Bana resim atay kızlar. Dedim ki babam dedim bana sarmay dedim. Bak babam dedim iyi değil dedim. Kızlar dedi ki Filiz iki gündür Esed'den iyi değil. Biz sana demedik ama iyi değil dedi. Ee, bayramın işte birinci günüydü dün. Dedim çağırın, ambulans çağıracak dediler zaten. Dedim çağırın. Alsın ne gitsin ne bakalım babam ne diyecek ona. Çünkü yemek yemediği zaman böbrekleri, e, böbrek enzimleri düşüyor. Yani susuz kalıyor vücudu.
Doktor geldi işte, ambulans baktı ona evde. O arada tabii ben de konuşuyorum. Ev telefonundan, cep telefonundan konuşuyorum. Bacımla da konuştum. Yani konuştum derken ama tabii kendi kendime konuştu, konuşuyorum babamla. Ee, şey doktor işte ambulanstan kim geldiyse artık hemşire mi doktor mu yalan konuşmuyor. Getireceğiz amcayı dedi doktora hastaneye. İşte baktılar onu dün acile getirdiler onu ambulansla. Aradı beni. Ali Yaşar da geldi bu arada birkaç günlüğüne İstanbul'dan Trabzon'a. Ee, Ali Yaşar aradı beni işte Melek abamın Ali Yaşar. Teyze dedi, dedim içeride dedi. E, serum taktılar ona, tansiyonunu ölçtüler, tahlil yaptılar. Bir tek dedi M R'ı çıkmadı da. İşte o da çıkar çıkmaz şey yaptılar. Çıkmadan daha doğrusu. Ben abamla konuşurken bayan doktor geldi yanına. Babam bu arada Haçkalı Baba Hastanesi'nde yatıyor canlar. Söğütlü'de Haçkalı Baba'da. Ee, şimdi soracak olanlar olacak akrabalarımdan da. Buradan söyleyeyim, Haçkalı Baba'da yatıyor. Ay. Geldi işte doktor, duydum onu ben de bayan. Dedi ki amcayı dedi hemen dedi hastaneye yatırıyoruz dedi. E, M R sonucunu beklemediler işte, yatırdılar onu. Tamam baba sen kapat da konuşun doktorla dedim. Ya aramaya bile bak benim kardeşim de olsa ben kendi abalarımı bile aramaya çekiniyorum ki. Ayak bağı olmayayım bunlara yani, sürekli telefonda konuşmayayım. Yani böyle düşünüyorum ben. İlgileneyle zaten babamla. Sizde hiç akıl fikir yok mu? Ben bilmiyorum. Hiç habire ince düşünce beyniniz hiçbir şey düşünemiyor mu acaba? Konuşuyorsunuz boş boş. La bu kadar güzel takipçim var. Ha bu kadar güzel yorumları var. Allah hepsinden razı olsun. Hiç mi bir tanesini okumuyorsunuz? Ana. Alemsiniz vallahi kız. Orada video çekme, burada çekme, şu şunu yapma, bunu yapma. Benim hayatım size göre mi kurulmuş? Tabii ki hayır. Annemin de kendi annemin canlar, o da orada babamın yanında. Annem de çok hasta. Annemi de babamın yanında durdu. Gitmiyor eve. Ben kocamı bırakmam değil. Ben kocamı bırakmam. E zaten orada yatmaya tek, tekli koltuk var. Yani şu tek kişilik olan koltuk var. Biraz biliyorsunuz abla geri yaslanıyor. Onda da yattı Melike abam. E sen nerede yatıyorsun anne diyorum. O zaman sen kalırsan diyorum anne, Melike abam sabaha kadar duruyordu da kollarıyla babamı. E sen git bari evde yat. Zaten evimiz hastanenin hemen kenarında. Ben kocamı bırakmam anne diyorum ama sen kaldığın zaman onun yanında kalan da ayakta kalıyor o zaman. Sabaha kadar bir sandalyesiz durmak ne demek? Anneciğim dedim sen git eve. O arada doktoru geldi. Böyle anneme bak dedi ki teyze sen hemen acile in dedi anneme. E, seni de bir doktor gör, görsün dedi. Kulaklarımla duydum bu sabah.
Ya ne bileyim, Allah herkese yardım etsin de her şeyi herkes başına geldi mi anlar. Anladınız mı? Bunu benim uzatmama gerek yok. Ben yedi yirmi dört telefonun başındayım. Ben, ben kuş olurum giderim. Kuş kuş. Ha bunu ben taksam boğazıma ne olacak? Takmasam ne olacak? Ha bunları taksam ne olacak? Takmasam ne olacak? Hiçbir şeyim yoksa bunları bozar gene giderim. Siz sıkıntı etmeyin yani. Çok şükür ki o kadar da vaktim var. Alabilecek, gidebilecek, büyükleri ziyaret edebilecek de o kadar vakitsiz, durumsuz değil. Boşuna çalışmıyoruz burada. Bugünler için çalışıyoruz da. O kadar ben düşünme. Sizin istediğiniz kanal gibi çok var. Buralara gidin, başvurun, müracaat edin. Sizi kabul ederler belki. Ben etmiyorum. Beni ne izle ne de gel. Ben sana ne kendini isterim, ne duanı ne başka bir şey. Vallahi. Hiç de senden uğraşamam. Ben önceden takardım sizi. Daha takmayarım bile. Farkında mısınız bilmiyorum. Canlar gördünüz mü bunu bilmiyorum. Yaparım işte, hem konuşurum hem yaparım ha. Azıcık tuzdan karabiber atacağım buna. Bir de kırmızı pul biber attım mı? Tamamdır işte. Yorumların da hepsini burada açıklamama da gerek yok. Çünkü öbür yorumlar çok iç açıcı değil yani. Çok iç açıcı değiller. Pilavı da pilav yapacağım. Evet canlar, ben buraları toparlayayım, pilavımı da koyayım. Gene söylüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Dualarınızı bekliyorum. Allah hepinizden razı olsun. İnşallah babacığım havasını takıldığı zaman, ilaçlarını kullandığı zaman serumlarla biraz daha iyi olacak. Hepinizden Allah razı olsun. Bir sonraki videomda inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın.